Bunlar. Bizim şimdi zenginler de var sorarsan çok. Ama hiçbir peygamber 7 hisse kurban kesmiş mi? Bu ruhsattir. Azimetli amel değil. İmkan sıkıştığı vakitte 7'de bir hisseye giriyor. Ama hiçbir peygamber kesmemiş. Sahabe Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Hulefai Raşidin'in birisi 7 hisse kurbana girmiş mi? Allah'ın Resulü <clears throat> bir kurban bayramında 100 tane kurban etmedi mi? Biz de kalkacağız. Yani, ne ya, ondan mı uğraşacağız şimdi ya? Nasıl olsa 200 liraya kurban keseyim. Ama da İslam'a Cenab-ı Hakk'ın <laughs> "Ve men yuazzim şairallah" ayetini duyan bir Müslüman bu. Konuşanlar da öyle konuşuyor. Kalkıp Allah'a kimse iftira etmesin. İbadetin ölçüsünü Allah koymuş. Allah'ın koyduğu ölçülerle ibadet edeceksen et. Etmeyeceksen Allah'a muhtaç değilsen sana Allah Teala verdiği serveti sen kurban kesmenin Allah'ın ihtiyacı yok. Senin ihtiyacın varsa onu nasıl keseceğin? Onun için kurbana hem tazim, hem hürmet, hem saygı, her şey gerekiyor.